Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün O ve Siz Güncel Enerjiler tarot yorumu yapacağız. Kartlarımı tütsüleyerek başlamak istiyorum hemen. Ve umarım artık ses problemi çözülmüştür. Yani ses probleminin çözüldüğünü de umuyorum. Bu arada size sormak istediğim bir şey var. Önce şu ortamdaki ve kartların üstündeki negatif enerjileri atalım. Buraya huzur dolsun. Kötü enerjiler gitsin. Kartlarda da güzel şeyler görelim inşallah. Şimdi soruma geçelim. Bir dolunay vardı. Ve bu dolunayda acaba benim kadar etkilenen oldu mu? Yani ben normalde hiç sinirli bir insan değilimdir. Yani yapım sinirli değildir. Sinirlenmem ama <laughs> son günlerde huysuz, aksi lanet bir insana dönüştüm. Gerçekten çok sinirliyim ve agresifim. İnanılmaz derecede her şeye karşı. Dolunaydan olduğunu düşündüm. Sizde de bu etkiler var mı? Bu bir. Bir ikincisi de çok fazla rüya görmeye başladım. Yani inanılmaz rüya görüyorum ve sanki rüya yaşıyormuşum gibi. Bilinçaltım yoksa gelecekten mesaj mı veriyor? Çözmüş de değilim. Çözebilmiş de değilim. Bu durumları yaşayan var mı ve dolunay zamanında gördüğümüz rüyalar gelecekten mi mesaj yolluyorlar yoksa tamamen bilinçaltımız mı? Bu konuda böyle yazarsanız çok memnun olurum. Bu arada özel açılımlar için bana mesaj atabilirsiniz. Instagram adresim aşağıda var. Yalnız şu an haftaya Perşembe gününe kadar doluyum. <laughs> Yani tamamen doldum. Şu sıralar yazmayabilirsiniz aslında. Çünkü bir boşluk bulamayacak gibiyim. Daha sonrasında randevulu bir sistem olarak gidebiliriz. Çünkü gerçekten bana yazıyorsunuz lütfen bugün bakar mısın falan diye ama benim enerjimin düşük olması demek bakım yapsam bile sizin de enerjinizi düşüreceğim anlamına gelir. Yani bu da sizin verdiğiniz paranın hakkını alamamanız demek. Bu da ikimizin, yani sizin de benim de mağdur olmam demek anlamına geliyor. Hem ben boşuna yorulmuş olacağım hem siz boşuna beni dinlemiş olacaksınız gibi bir şey. O şekilde birbirimizi yükseltemeyiz. O yüzden en yüksek ve en güzel frekansta ben saat de vermiyorum hatta bu yüzden. Açılımı yapabileceğim zaman söylüyorum ve iletişime geçiyorum. Bunu da söyleyeyim. Tamam. Hadi şimdi başlayalım. Kartlarımı karıştırarak başlıyorum. Geçen açılımda da kupa ikilisiyle başlamıştık. Yine kupa ikilisiyle başladık.
Tamam, şöyle bir bakalım. Dediğim gibi geçen açılımda da kupa ikilisiyle başlamıştık. Yine böyle başladık. Yani bu ne demek? Aranızda birlikte olma isteği veya bir birlik var. Karşılıklı bir tamamlanma, birlikte yeni bir şeyler yaratma ve bir <laughs> konuşamadım. Ve bir dünya olma teması isteği söz konusu burada. Ama yine de bir şeytan, bir engel, bir durum, ihanet veya yalan da var belki. Yani kolektif okuma bu kişiden kişiye değişecektir. Ama benim hissettiğim yalan. Sanki size söylenen bir yalan. Belki yakaladığınız ya da farkındasınız ama aklınızı kurcalıyor. Belki hayatında başka bir insan var ve burada size söylenen yalan sizden gizlenen duygular da olabilir. Ama biz birlikte tamamlanıyoruz ve birlikte bir dünyayız diyorsunuz. Ay, bir sıcak bastı. Bir kere burada karşılıklı olarak yoğun duygular hakim, onu söyleyebilirim. Bağlarınız sanki hiçbir şekilde kopmuyor. Yani aranızda bağlar var. Siz onun kaderindeki bir yıldızmışsınız, bir şansmışsınız. Yıldız kartı burada bunu söylüyor ve hayallerinizi süslüyormuşsunuz, hayallerini temsil eder. Ona iyi geliyormuşsunuz açıkçası. Karşı tarafın istediği burada kesinlikle bu şeytan olan durum değilmiş aslında. Bu durumu siz biliyorsunuz ama çıkamamışsınız bu durumun içinden. Biraz da hayatındaki problemleri size yansıtmış karşı taraf ve yüklemiş. Öyle gözüküyor burada. Bu açılım yine yıldıza doğru gidiyor. Çünkü burada başta bir dünya ve tamamlanma isteği vardı. Sonra bir şeyler yıkıldı. Kule kartıyla beraber. Çünkü kader çarkı da burada zaten yıkılması gerektiğini söyler. Ve tekrar yıldız yükseliyor. Yıldız sizdiniz ve sizsiz bu insan kendi hayatında yıkılan bir kule gibi aynı. Zaten siz onu sanki hep bir kankiymişsiniz, arkadaş mısınız yanında olan, o yıkılırken onu tutan. Ama sonra sanki gitmişsiniz ya da itmişsiniz onu ya da ayrılmışsınız. Bir şeyler girmiş ve kişi biraz yandı bildi kül oldu moduna girmiş. Siz onun bazı sözlerine inanmıyorsunuz ya da duygularına, bunu söyleyebilirim. Burada belki bu durum şeytandan da kaynaklanıyor. Ben sana bir adım atmak istiyorum. Bir şeyleri bırakıp sana sunmak istiyorum kendimi diyor. Kişi aslında burada kupa asıyla bir şeyleri sunmak istediğini de söylüyor ve değnek prensi de burada. Bir adım atma isteği ve bir şeyleri sunma isteği kesinlikle var. Zaten enerjisine baktığımda size karşı enerjileri de yoğun ve güzel. Şöyle bir devam edelim bakalım.
Bu insanın hayatında başka bir kadın etkisi olabilir. Yani başka bir kadın da olabilir. Başka bir kadın etkisinde de olabilir. Bundan hiç memnun değil kendisi. Karamsar açıkçası. Demiştim ya, yıkılıyor. Yıkılan kule gibi olmuş. Size yanlış bir şeyler yaşatmış veya yapmış olabilir. Ve farkında da. Üzmüş ve daha sonrasında kendi de üzülmüş. Ay niye kapattım bunu ben? Aa, üzülmüş. Belki üzülüyor ama gizlemeye, göstermemeye çalışıyor. Yani bunu böyle çevir dedi. Kapatmamı istedi. Belki de göstermiyor ya da göstermemeye çalışıyor. Her zaman ben canımın istediğini yapayım, ben güçlüyüm, ben öyle, ben böyle demişti size. Ama burada sanki yalvardı bu halini görmeyin diye, istemedi. Bu insanın bağımlılıkları veya bir türlü içinden çıkamadığı kişiler, durumlar görülüyor burada ve kendinden de pek emin değil açıkçası. Yani o ve siz dediğimde güncel olarak gösterdiği şey biraz bu. Ve burası çok sıcak oldu. <laughs> Tamam, devam edelim. Şöyle. Yine bakacağım enerjilere, enerji kartlarıyla beraber. Çağların şifacısı, şefkatli bağlantılar, Yin Yang, güneş. Tamam. Şöyle bir saniye bana bir izin verin. Bir bakayım. Aslında bu insan kendini ya da aranızdaki şeyi iyileştirmeye çalışıyor. Aranızdaki sevgiyi seçmediği ya da ittiği için pişman bir kere. Çünkü bir dengeye gelmek istiyorum diyor ve tamamlanma yine aynı şey yani sizinle olma arzusu burada 22 ruh eşi kartlıdır aynı zamanda. Enerjisi böyle. Enerjisi bu. Sizin sevginiz sanki onu dengeleyen şey ve siz onu tamamlayan şeysiniz aslında. Şu yanan kule ve bir şeytan vardı ya, onu kovan şey sanki biraz da sizsiniz. Sizin elinizde. Elinize bir terlik <laughs> alıyorsunuz. Ve o terlikle hayatındaki o şeytanı, kuleyi kovuyorsunuz, kovalıyorsunuz. Ve bu insanın size karşı çok yoğun beğeni ve çekimi de var. Şu an yanınızda olamadığı için pişman, üzgün kendisi. Bunu da görmenizi istemiyordu. Karşı tarafı bilmem size nasıl yansıtıyor ama enerjisi yani bu şekilde. Belki siz de hissediyorsunuz bunları. Belki içten içe biliyorsunuz.
Devam edelim bir enerjilerinden. Çakra problemleri vardı. Yine denge dedi zaten. Yani yine söylüyor sizinle dengeye geldiğini, dengeyi sizinle bulduğunu. Burada başka insanlarla beraber olabilir. Yanında başka insanlar olabilir. Başka bir partner belki. Ya da başkasıyla sevgili ya da ailesi. Onlar için de gözüküyor. Enerjisi biraz da onların yönüne de kaymış. Tam olarak size odaklanamadığı konular da var. Aynı zamanda şu an para, maddi konularda ilgileniyor ama çok fazla kıskançlık çalıştırıyor. Yani yanında değilseniz ya da artık her ne durumdaysanız enerjisinde kıskançlık da var çok yoğun bir şekilde. Ama başka enerjilerin de altında kendisi. Onu da söylemek isterim. Yine de buradaki Yin Yang gibi ve dünya gibi dengelendiği ve tamamlandığı şey sizsiniz. Yani enerjisi bu yönde. Dediğim gibi yansıttığı nedir bilmem. Çok büyük çakra problemleri de var ama bu herkes için geçerli de olmayabilir. Geçerli de olabilir. Yine de siz kendinize uyanı alın derim ben. Yani açılım bu şekildeydi. Enerjilere şöyle bir bakmak istemiştim. Burası gitgide sıcaklaşıyor. <laughs> O yüzden burada bitirmek istiyorum. Eğer rezone olduysak bana abone olabilirsiniz ve açılım beğendiyseniz açılımı beğenebilirsiniz. Aşağıdaki kutucukta bilgilerim var. Ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.